Merhaba arkadaşlar, ben Samet.
Ben de İsmail.
Bugün tripodumuz kırıldı. <laughs> Elimize aldık kamerayı, öyle çekelim dedik. Ee, bugün sizlere e, kavga anında hani hepiniz...
Hocam bu arada kameraya mı bakalım, aynaya mı bakalım?
Ha, onu doğru söyledim.
Aynaya bakalım.
Böyle nasıl çıkıyor? Dur kamera. Tam şuradaki lens var ya, lense bak. Tamam.
Hı, tamam.
Lense bak. Ha.
Nasıl bu? Tamam.
Evet. <clears throat> Tamam. Evet. Normalde İsmail arkadan bir...
Yok.
<laughs> e, kavga anında sonuçta hepiniz yumruk atıyorsunuz, tekme atıyorsunuz. Ama bu tekmeyi ve yumruğu atarken elimizin duruşu, işte ayağımızın gidiş anındaki, işte ayağınızın üstüyle mi vuruyorsunuz, altıyla mı vuruyorsunuz? İşte o kısımdayken ayağınızın üstü nasıl durması gerekiyor, ayağınızın altının nasıl durması gerekiyor, yumruk attığınız zaman bileğinizin nasıl durması gerekiyor gibi ayrıntıları sizlere bahsedeceğiz. O zaman hazırsanız başlayalım o zaman.
Başlıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, diyelim rakibe bir yumruk atıyoruz. Bu yumruğumuzu nasıl atacağız? Yani yumruk atmayı size zaten gösterdik. Bizim buradaki temel amacımız ince ayrıntıyı göstermek. Diyelim ben rakip böyle duruyor. Fark etmez, duruşun önemi yok. Düz dursun, yamuk dursun. Çünkü biz yumruğu göstereceğiz direkt. Biraz yaklaştırayım. Şimdi yumruğu attığımız zaman birden fazla yumruk atışı var. Bir yağdan, yandan, yağdan, yağdan vuruş.
Tereyağı.
Yandan vuruş var. Alttan vuruş var. İşte düz vuruş var. İlk önce düz vuruşta bileğin nasıl durması gerekiyor? Bileğin hiçbir şekilde kıvrımlı olmaması lazım. Yani yukarı doğru şöyle eğimli olmaması lazım. Yani parmağınızı tuttuğunuz zaman böyle yukarı doğru kalkmıyor olması lazım. Kolunuzu dümdüz uzattığınız zaman eliniz tamamıyla eğimsiz bir şekilde durması gerekiyor. Eğer böyle durursa giderken kırılabilir. Böyle yukarı doğru giderken bu şekilde incilip kırılabilir. Veya zaten e, tekniğiniz yamuk olduğu için buraya etkili bir vuruş olmaz. Böyle gider, içeri doğru gider yani. Bileğinizin dümdüz olması gerekiyor. Diyelim ki yan vuracağız. Yan vururken de her zaman düz. Yani burada yan vurduğumuz zaman zaten omuz kısmınız ve bel kısmınızda bir dönüş oluyor. Ama bileğinizde bir yukarı doğru veya aşağı kalkma durumu olmuyor. Bilek bütün yumruklarda düzdür. Yani hiçbir dövüşçüyü böyle yumruk atarken görmezsiniz.
Açısı farklıdır sadece.
Yani tabii böyle vuranlar var da. <laughs> Neyse bir tane video var aklıma geldi. Kurtarıcısı vuranlar. Tamamıyla düz. Komple düz. Şöyle yukarıdan bir çekim al istiyorsan. Düz. Dümdüz gidiyor bak. Bilek dümdüz. Yukarı yandan vursanız bile dümdüz. Sadece burada kolun duruşu değişiyor. Ama bilek kısmı her zaman düzdür. Diyelim ki rakibe yine bir yumruk pozisyonundayken omzunuzun nasıl durması gerekiyor? Kolunuzun, yani omuz kısmınızın hafif çıkık durması gerekiyor. Yani rakibe uzanmanız için. Yani böyle bir yumruk yok. Bu genelde karateye yeni başladıysanız, dövüşe yeni başladıysanız yumruğunuzun düzgün gitmesi için gösterilendir. Ama rakibe bir vuruş yaptığınız zaman kolunuzun ileri doğru çıkıyor olması lazım. Yani omuz ileri doğru çıkması gerekiyor. Yani Böyle bir yumruk atamazsınız. Etkili vuruş olmaz. Bu karatede asıl amaç yumruğun düz gitmesini sağlamak. Yani rakibe bir vuruş yaptığınız zaman omuzunuzun ileri doğru çıkıyor olması lazım. Yani uzak dövüşlerde, yani çok iç içe kalmadığınız durumlarda hep omuz ileri gider. Çünkü rakibe yaklaşmak ve güçlü vurmak için. Zaten rakibin içerisindeyken omzunuz ileri gitmez. Siz geri gidersiniz kolunuzu uzattığınız zaman. Yani ne yapıyormuşuz? Yumruk attığımız zaman omuzu hafif dışarı çıkartıyoruz. Buradan vuruş yapıyoruz. İkinci kısım neydi? Birinci kısım bilek, ikinci kısım omuz. Evet. Şimdi bizim göstermiş olduğumuz diğer tekniklerden biri de gırtlağa vuruştu. Böyle bir teknik göstermiştik. Shito olarak da geçiyor. Burada vuruş yaparken teknikler çıkışına göre e, bilekten ve omuzdan güç alır. Yani mesela şöyle bir vuruş yapamazsınız. Bu bir işe yaramaz. Buraya bir vuruş yapıldığı zaman bilekte dönüş olması gerekiyor. Yani burada bir kilitleniş olması gerekiyor. İç kısmı kasmanız gerekiyor ve parmaklarınızın hepsi birbirine yapışık bir vaziyette olması gerekiyor. Yani böyle bir vuruş yapamazsınız. Çünkü bunların hepsi birbirine bir destek oluşturduğu için bir kuvvet e, tepkisi yaratıyor. Baş parmağınızın da açık olmaması gerekiyor. Yani buradan parmağınızı adam alıp aşağı doğru yatırabilir. Kapalı. Evet. Yani buradan tutup aşağı doğru alabilir. İzin vermem. <laughs> Buradan vuruş yapıyoruz. Göstermiş olduğumuz diğer tekniklerden biri de yana doğru vuruş göstermiştik. Yoka empi çıkarken ayak alt tarafınızdan, yukarıdan, omuzdan bir atak oluyor. Yani bütün vücut, yani solla vuruyorsanız sol kısmınız tamamıyla çalışması gerekiyor. Adam karşınızda, ayak ileri gidiyor, bel dönüyor, el buraya geliyor. Hop vuruş. Buraya gelse de olur adamın çenesi, buraya gelse de olur. Fark etmez. Yani burası komple zaten bir kuvvetli kısım olduğu için her türlü rakibi etkisiz hale getirirsiniz zaten. Evet, diğer tekniğimiz neydi? Aga M P'ydi. Aga M P'de rakibin tam çene alt kısmına vurulan bir teknik. Diyelim rakip duruyor, biz rakibi vurduk vurduk. En son bu tekniği yapacağız. Ayağımız öne gidiyor. Bu sefer sağ elimize vuruyoruz. Sağ elle vururken sağ ayağımızdan bütün vücut çalışıyor, sağ bölgesi. Aşağıdan kendimizi eğiyoruz, yani diz kapağımızı kırıyoruz. Eli buraya aldık. Yukarı doğru yükseliyoruz. Tak. Bak tamamıyla geriyoruz burayı. Burada bir gerilme var. Burayı germezseniz zaten vuramazsınız yani. Vursanız etkisiz hale gelir. Yani etkisiz hale getiremezsiniz. Çok yumuşak bir vuruş olur ama buradan yukarı doğru kaldırdığınız zaman rakip otomatik olarak zaten buradan bir kuvvet yiyecek, geri doğru düşecek. Yani bunlar tekniklerin ince ayrıntıları. İşte bileğin nasıl durması gerektiği, yumruk atarken omuzun hafif çıkık olması. İşte ne gösterdik? Buradan yana vururken belin dönmesi, buradan vururken buranın tamamıyla gerdirilmesi ince ayrıntılar. Diyelim rakibe bu sefer tekme atacağız.
Evet. Düz duruyor rakip. Maya geri tekniğimizi göstermiştik. Ayağımızı tam alt kısmına vuruyoruz. Maya geri vurulurken, yani rakibin tam diyaframına vururken bu şekilde vuruş yok. Bu şekilde vuruş yok. Ayağınızın tam şu iç kısmıyla, tam şu iç kısmıyla bir vuruş var. Burayla vuracaksınız. Burayla bir vuruş olmadığı zaman hiçbir şekilde yani istediğiniz tepkiyi alamazsınız. Ve her zaman söylemiş olduğumuz gibi rakibe itiş yapmayın. İtiş rakibi etkisiz hale getirmez. Sizden uzaklaştırır. Ama vuruş rakibi etkisiz hale getirir. Yani zaten e, bu tekniği daha önce gösterdik. Diz çekişini falan anlatmadım zaten. Her tekmede diz çekişi var. Diz çekilmeden tekme atmıyoruz. Bizim buradaki temel amacımız bitiş noktasındaki teknikte ayağın, elin nasıl durması gerektiği. Bu şekilde. Bu. Bu yanlış. Bu doğru. Evet, diyelim ki rakibin tam sırt bölgesine bir tekme atıyoruz diyelim. Burada da yine dizimizi çekiyoruz. Ayağımızın tam üstüyle vuruyoruz. Bak. Parmak uçlarımıza değil. Parmak uçlarımıza vurursanız rakibin tam bir şekilde bir etkisiz hale getiremezsiniz. Ve parmağınıza zarar verirsiniz. Yani ayakkabıyla vuruyorsunuz diyelim, tamam etki etmez ama parmağınıza bir zarar gelmeyebilir ama etkili bir vuruş olmaz. Tekmeler her zaman ayağınızın tam üstüyle vurmanız lazım. Çünkü teknik bunu gerektiriyor. Maya yere atmıyoruz sonuçta. Ayağının tam üstüyle vuruş yapıyorsunuz. Tam üstüyle vuruş yapıyorsunuz.
Vurduğu ayakkabı eğer spor ayakkabıysa ise, ayakkabıysa yumuşaksa sıkıntı yok.
Evet, etki edebilir. Evet, etki edebilir. Yani ayağınızın tam üstüyle vurmanız gerekiyor. Parmak ucuyla bir teknik yok. Evet. Bence bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun temel amacı işte yumruk giderken elinizin nasıl durması gerektiği, tekme atarken ayağınızın nasıl durması gerektiği, belinizin, omzunuzun ne kadar e, önem arz ettiğini sizlere anlattık. Yani vurduğunuz zaman, yani kolunuzu uzattığınız veya ayağınızı uzattığınız zaman bir teknik yapmış olmuyorsunuz. Ayağınızı uzatmanın haricinde o tekniği bir bütün halinde her zerresini yani düzgün bir şekilde yaptığınız zaman bir teknik haline geliyor. Yani teknik sadece kolunuzu uzattığınız zaman veya ayağınızı kaldırdığınız zaman o tekniği yapmış olduğunuz anlamına gelmiyor. Bunlar ince ayrıntılar. Daha çok ayrıntı var. Video çok uzun olur, izlemezsiniz diye.
Kısa kesiyoruz.
Evet, kısa kesiyoruz. Bir sonraki videoda evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bunları artık başka videolarda.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.